Allah kafirleri sevmez dedi. Hakikati örtenleri sevmez dedi. Peki insan seviyor mu kafiri? Hayır. Hiç Allah'a karşı nankör olanlar sevilir mi? Nefisler birbirini sever, o ayrı şey. Hayvanlar da birbirini seviyor. Köpekler de birbirini seviyor. Yılanlar da birbirini seviyor. O sevgi değil. Allah ile sever. Mümin Allah ile seviyor. Eğer Allah ile sevemiyorsa, Allah'ı sevmediği içindir. Allah'ı sevmeyen birini Allah sever mi? Bu Allah'a iman etmiş midir? Hayır. Ama kendini mümin zannediyor. Şeytan ona hile yapıyor. Şeytanı ilahi zannediyor. Şeytana Allah diyor. Haberi yok. Allah bizi cehaletten muhafaza eylesin. Hikmetsizlikten, marifetsizlikten muhafaza eylesin. Evet.